Ramazan ayında geliri düşük aileler unutulmadı. Orta Doğu Kalkınma ve Yardımlaşma Derneği Ramazan kolileri dağıtmaya devam ediyor. Ramazan ayı boyunca dernek tarafından iki bin aileye yardım dağıtıldı. Dağıtımların sonuncusu da Bilal el Habeşi Camii'nde hazırlanan yaklaşık iki yüz koli geliri düşük ailelere dağıtıldı. Yardım kolileri içinde gıda, hijyen ve temel ihtiyaç malzemeleri bulunuyor. Orta Doğu Kalkınma ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Sinan Terzi, emeği geçen herkese teşekkür etti.
E, Gıda paketi projesinin en son vecbesidir. Edebildik e, Allah'ın fazlıyla ve hayırseverlerin desteğiyle edebildik iki bin aileye biz paket, gıda paketi ulaştırağın. Biz buradan çok memnunuz. O kimselere ki bize destek oldular. İster örgüt olsun, ister tek tek insanlar olsun. Hakikaten Ramazan'ın boyu boyu bizimle durdular ve bizim projelerimize destek verdiler. Ee, Allah razı olsun özlerinden, e, insanları sevindirdiler.